Evet, bu da reisin kovası.
Vurdu. Vurdu nasıl anlaşılıyor? Evet.
Bu da arkadaşın kovası.
Kapatabilirsin abi.
Sıkıntı yok abi. Bu da İlhan'ın kovası.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Evet. Bakalım kim çalışmış, kim çalışmamış. Arkadaşlar.
Çok çalışamamışız demek ki.
Boş durmak yok.
Biz abi iki kişiyiz
Boş duran aşağı insin.
Evet.
anca bu kadar.
Kısmet. Evet, fikir alalım arkadaşlar bu akşam için.
Dur bakalım artık gruba ekleriz ya abi.
Bu akşam çok güzel balık yaptı maşallah.
Gayet güzel. Güzel de vuruşlar var.
Evet.
Aynen, bayağı balık vardı işte.
Çok yem kaptırıyoruz ama.
Evet.
Kaptırıyoruz aynen.
Evet.
Balıklar kurnaz olmuş abi artık.
Uyanıklar bu akşam bizi buldu.
Ha, Şahin'inkileri kılçıksız, kılçık bırakıp yiyorlar Şahin'inkileri.
<laughs> Vallahi. Evet Sırrı abi. Durum nasıl?
Abi iyi gidiyor. Bizim durumumuz iyi.
Evet.
Allah bereketini artırsın.
Ya işte her zamanki gibi bak.
Tamer abinin kova. Herkese rastgele.
Allah bereket.